Merhaba, Ticaret Dünyası kanalına hoş geldiniz. İş ve pazarlama dünyasının sürekli gelişen bir ortamında tek bir kavram hüküm sürer: USP veya benzersiz satış teklifi. Peki tam olarak neyin benzersizliği ve neden bugünün rekabetçi pazarında bu kadar önemli? Bu videoda benzersizliğin anlamına derinlemesine dalacak. Pazardaki derin önemini keşfedeceğiz ve USP'nizi kullanmanın markanız için bir oyun değiştirici olabileceğini, rakipleriniz karşısında arzu edilen bir avantaj sağlayabileceğinizi anlayacağız. Hadi başlayalım. Bir USP ürününüzü veya hizmetinizi özel kılan şeydir. Sizi rakiplerinizden ayıran benzersiz bir avantajdır. Bir kalabalık pazarı hayal edin. Bir USP olmadan sadece kalabalık içinde başka bir yüz gibisiniz. Ancak güçlü bir USP ile parlayan bir yıldız gibi öne çıkarsınız. Örnek olarak Apple'ın USP yenilik ve tasarımın birleştiği bir özelliktir. Apple, diğerlerinin tam olarak taklit edemediği şık ve kullanıcı dostu ürünler sunar. İleri teknolojiye sahip ve odaklanan elektrikli araçlar. Starbucks, yüksek kaliteli kahvesi ve rahat davetkar atmosferiyle tanınır. Hatta ben çalışmak isterim zaman ilk uygun yer dışarıda aklımda geliyor Starbucks. Google, en uygun arama sonuçlarını sunmaya odaklanan önde gelen arama motoru. Herhangi bir konu ilgili araştırma yapmak isterim. İlk önce Google'da araştırma yapıyorum. Bir sağlam USP sizi hedef kitlenizle bağlantı kurmanıza yardımcı olur. Onlara neden diğerlerini tercih etmeleri gerektiğini anlatır. Bu size olan değer vaadinizdir. Yani size kendinize bu sorular sorabilirsiniz. Ürün veya hizmetinizin benzersiz kılınmasını sağlayan nedir? Hangi sorunları çözer? Hangi faydalar sunar? USP'niz bu soruları yanıtlamalıdır. Yani kısaca USP sizin gizli formülünüz, rekabet avantajınızdır, sizi siz yapan şeydir. Onu pazarlama çabalarınızda net bir şekilde iletmeyi sağladığınızda sadık müşterileri çekme yolunda olacaksınız.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve iş ve pazarlama hakkında daha fazla değerli bilgi için abone olmayı unutmayın.